Değmez sana değmez. Aşkın öyle çok büyük ki kimseye boyun eğmez. Bilmez, kıymet bilmez. Yaran öyle çok derin ki kimse onu silemez.
Allah'tan kork, sevmekten kork, başka çaren yok. Karşıma bir daha çıkma sakın. Bence bu asrın hatası olur. Kendime başka bir aşk bulurum. Sen beni hiç sevmesen de olur. Karşıma bir daha çıkma sakın. Bence bu asrın hatası olur. Kendime başka bir aşk bulurum. Sen beni hiç sevmesen
Sana değmez. Aşkın öyle çok büyük ki kimseye boyun eğmez, bilmez, kıymet bilmez. Yaran öyle çok derin ki kimse onu silemez.
Allah'tan kork, sevmekten kork, başka çaren yok. Karşıma bir daha çıkma sakın. Bence bu asrın hatası olur. Kendime başka bir aşk bulurum.
Sen beni hiç sevmesen de olur. Değmez sana değmez. Aşkın öyle çok büyük ki kimseye boyun eğmez. Bilmez, kıymet bilmez. Yaran öyle çok derin ki kimse onu silemez.
Allah'tan kork, sevmekten kork, başka çaren yok. Karşıma bir daha çıkma sakın. Bence bu asrın hatası olur. Kendime başka bir aşk bulurum. Sen beni hiç sevmesen de olur. Karşıma bir daha çıkma sakın. Bence bu asrın hatası olur. Kendime başka bir aşk bulurum. Sen beni hiç sevmesen de olur.